Daha önce Hakkari'de çalıştım. 12 yaşında annem yapıyordu. Onun yanında kilim kenarları falan yapıyordum. Kendimi eğittim. Daha sonra işte 15 yıl falan Hisaş vardı eski orada. Orada 15 yıl falan çalıştım, hocalık yaptım. Sonra buraya geldim. Burada da 3 yıldır çalışıyorum. Bu kilimleri de o zaman 20 yıl önce çeyizimden hazırladım. Çeyizim için getirdim. Ben kendim yapabiliyorum. Bakmadan da yapabiliyorum ama öğrenciler bakarak yapıyorlar.
Burada hem öğrenci eğitiyoruz hem hani ailelerine ek gelir kazanmaları için çabalıyoruz. Ayrıyeten hobi olarak gelenler de var. İşte eskiye dair motifleri tekrar canlandırıyoruz, dokuyoruz. Hocamızın yaptığı çok çok eski bir kilim olduğu için şu an kitaplarda ve internette bulamadığımız motifleri buradan bakarak ya da sorarak tekrar kilime ya da kemere ya da çantaya işlettiriyoruz. Kadınlarımızı tekrardan kilime hani alıştırmaya çalıştık, sevdirmeye çalıştık. Geliyorlar, usta öğretici olmak istiyorlar, evlerinde tekrar kilim yapmak istiyorlar. Kadınlar burayı seviyor, hoşlarına gidiyor, işlerini bitirir bitirmez geliyorlar. Bu ürünleri sergi aracılığıyla sergiliyoruz. Onun dışında sipariş ya da satım olursa Halk Eğitim Müdürlüğümüz tarafından satılıyor.
3 senedir buradayım. Bana çok iyi geliyor, güzel geliyor. Bu işlerden heves alabiliyorum yani. Gelmeyi çok istiyorum. Bir şeyler öğrenmeyi çok isterim. Özellikle ileride usta öğretici olmayı çok istiyorum. Biz buraya geldiğimizde Aynur Hoca ile tanıştık. Gelin dedi, çalışın, belki ileride size de yararı olur diye. Biz de artık uğraştık, uğraşıyoruz hala.